Uyku apnesi ne demek? Kandaki oksijen değeri düşüyor. Gece uyurken kandaki oksijen değeri düşünce beyin diyor ki bana daha fazla oksijen lazım. Kalbe emir gönderiyor. Bu sefer kalp daha çok çarpmaya başlıyor. Daha yüksek basınçla çarpmaya başlıyor. Tansiyonunu yükseltiyor, nabız basıncını yükseltiyor, kalbin yoruluyor, damarların kasılıyor, daralıyor. Küçük yerlerdeki dolaşan kan miktarı azalıyor. Erken yaşta prostat, göz tansiyonu, kalp damar hastalıkları hepsi uyku apnesiyle alakalı. Yani bizim burada amacımız horladığınız için eşinizi rahatsız ediyor olmanız değil. Uyku apnesinin gerçekten ciddi derecede uyku apnesi olan hastalarda tedavi edilmesi lazım. Biz sadece ve sadece konkalarınızı biraz küçültüp CPAP cihazını daha iyi kullanabilir hale getirebiliriz. Bununla beraber özellikle kandaki oksijen değerinin düşmesi, işte body mass index'in yüksek olması, kandaki kolesterol seviyeleri,